İlk önce sponsorumuz Sırma Elma Şişesi'dir. Teşekkürler.
Merhaba. Bu elma şişesi. Şırama flash kulama flash şişesiyle biz dünyayı geçeceğiz. Çinlere bulacağız. Evet, başlayalım. Hop hop. Oo, girsin. Giriyor. Soktum. Oo. Oo. Dünyadan bir parça her zaman benimle kalacak. Bir tane daha parça alayım. Hadi lan.
Eren, you sıçmak my pantolon bile bile.
Ya, ya, ha, ya, ya.
En iyisi. Süper terlik.
Ya, ya, ya. Evet, şimdi buraya bir şey sokulacak.
İkinci
Şimdi çıkan delik neye benzedi?
Brownie Intense. Teşekkürler.